Ve oyun patladı yani. Şimdi şu beş bir beş sekiz abi hangisi? Hangisi? Şu sanki en uygunu gibi geldi bana. Şu abi. Başlatıyorum. Biraz bekleyelim. Kimse gelmedi, başlat. Başlat abi. Aynen. Başlat, başlat, başlat. Başladık abi. Of. Yalnız benim bu silahı değiştirmem lazım. B'den mi? Abi unuttum. Bir dakika. Ayarlar. Ses. Kıs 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 abi kıs. Kıs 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 kıs. Aynen tamam. İptal. Daha çok kıs. Uygulayacağım. Abi Z'den miydi? Unuttum abi. Ya abi neyden silah seçiliyor? Ben sniper'da çok berbatım be. Abi öldük. Ama abi ben silahda çok, o silah da çok berbatım. Unuttum. Bu ne? Hazır. Oo, böyle her seferinde tekrardan mı gireceğiz? Bu ne? Çok berbat. Başlıyoruz abi. Teke tek hem de. Of, bir tane. Tamam da abi. Bu değil ya ben. Lan neyse. C T R'ye çöküyoruz. Sniper'da çok kötüyüm be. Yemin ediyorum silah da bundan daha iyi. Vur vur vur, nasıl? Say senin bombanın. Ha, T tuşuydandı. Bu değil bu. Bu bu. Tamam. Oh abi gel şimdi gel. Şimdi gel şimdi gel. Şimdi gel de görelim. Şimdi gel de görelim. Şimdi gel de görelim. Şşş. Şimdi şuradan çıkar. Şimdi şuradan çıkar abi. Hiç merak etme. Bak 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 bak. Nerede o puşt? Nerede o puşt? Bir tane kız abi. Biz bomba kurmamız gerekiyor mu? Eyvah, koskocaman yerde. Kendimizi arıyoruz abi. Kendimize yere geri mi geldik mi, öyle bir şey mi oldu ki? Çok tehlikeli abi. Başladığım yere geri geldim. Aynen. Pusu mu alsak, ne yapsak? Neredesin sen? Gel bakalım kara kız. Seni öldüreceğim abi. Biz buraya bir yere bomba mı koymamız lazım? Ha, burası bizim yerimiz. Çılgın kız. Pusu mu attın? Biz onu görebiliyor muyuz haritadan mı?
Trabzon altı yazıyormuş. Yemin ediyorum Trabzon'da okudum. Aha onun yeri. O mal burada başlıyor. Buraya bomba mı kuruyoruz biz? Ne iş? Ulan Allah cezanı vermesin. Buraya bomba mı koyuyoruz abi? Yanlışlıkla bomba attım. Neredesin kız? Abi otuz dokuz saniye kaldı bari. Bak buradayım ben, gel. Sen neredesin? Mal. Mal.
Hadi hadi hadi.
Gelmiyor ki, hadi hadi hadi. Kız neredesin? Abi niye?
Mavi takım kazandı.
Adam yok. Ben ve başlatıyorum abi, son giren kişiyim. Başlat abi. Süper. Başlıyoruz. Ulan ne oldu? Ödüm patladı. Tamam. Sakin ol. Öleceğiz. Hiç, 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 hiç merak etme. Şerefsizler. Of, adam headshot falan vurdu ya. Değiştirdim ben. Sıkıntı yok. Aynen şimdi gelin. Lan. Oğlum biz ha bun-, bunları öldüreceğiz biz, tamam. Gel lan buraya. Öyle var mı oğlum? Lan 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 lan. Şerefsiz. Dur abi, dur abi, dur abi. Hay. Bombam nerede? Sis değil mi?
Tam kafadan.
Tam kafadan. Adam bana vurdu. Şimdi abi bir oyun moduna geçelim şöyle. Bir düzeltelim kendimizi. Teröristlerine bak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah.
Mavi takım kazandı.
Adamı ben öldürecektim tam. Ben sonda mı geldim? Ne? Yani abi beni neden sunuz kendinize? Hazır dedim bakayım. Yok abi ben çıkıyorum buradan ya. Tamam abi başladık. Oo bekle.
Şerefsiz kız. Bekle bekle sen. Bekle ben ben bu oyuna şöyle bir güzelce gireyim abi. Şerefsiz sen kimi öldürüyorsun ha? Siz ne yapıyorsunuz orada? Lan o el bombasıydı. Aa öldürdüm. Tesadüfen abi bir adam öldürdüm. Of be, çok kötü vurdu be. Çok kötü vurdu be. Abi tamam. Bittiniz oğlum. Kaçmak yok lan. Kaçmak yok lan. Kaçmak yok. Bekleyin oğlum siz. Canlı bomba gibi geleceğim oraya. Canlı bomba gibi geleceğim oraya. Öl artık lanet olası kız, öl artık.
Tam kafadan. İki kişi.
O kadar da pro değiliz. Nerede? Şerefsiz. Abi ödüm şeyime karıştı. Sen nereden geldin? Oğlum en iyiniz benim ya. Allah belanı vermesin. Geber lan geber, ben öldürdüm. O da beni vurdu. Tüh. Bu sis. Tamam bu sis de. Sizi şerefsizin o. Lan! Tarıyorum her yeri. Her yeri tarıyorum. Puh. Hadi gelme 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 gelme. Ha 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 ha. Tara tara tara. Bıçakla bıçakla. Hadi yetişiyoruz. Saldır Raki. Bak. Pompa. Bombacı. Bombacıyım ben. Geberin. Abi kanka. Aa. Hadi. Of, adam beni ne vurdu be. Kötü vurdu ama acı. Vurdu yani. Saldır Raki.
Şimdi gel buraya, gel gel. Sen bizim adamın adı. Püh! Kar gibi seni ne biçim kızsın? Kar demeyi de hiç sevmem bu arada. Adam nerede? Şerefsiz. Ya öyle basitti değil mi? Nerede piç? Aa, o da öldü. Abi nasıl öldü? Hack abi bunlar. Maviler tek, biz daha fazla kişiyiz. Bak ya. Bir dakika abi ya. Siz. Puh. Geldiler adamlar, içimize girdi ya. Silah değiştireceğim birazdan abi. Abicim. Şerefsiz. Öyle var mı lan her zaman? Öyle yeter lan.
Katil durdurucu.
Yeter lan. Yeter lan. Şşş. Osman. Siz nereden geliyorsunuz? Siz buradan geliyorsunuz ha? Hadi yiyorsa bir daha gelin bakayım. Hadi yiyorsa bir daha gelin. Bombalarım bitti değil mi? Birazdan çok pis mermi yiyecekmişiz gibime geliyor. Abi ölüyor muyduk? Şaka yapıyorsun abi. Şu an şaka yap. Allah cezebini vermesin. Tüh. Bu ne? El bombası sis. Sağ sağ sağ. Adam dibimize kadar geldi ya. Hop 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 hop. Ha, şimdi de biz sizin yerinize geldik. Siz buradan çıkacaksınız. Siz buradan ç- Sen beni nasıl vuruyorsun oradan? Abi ben vuramıyorum, o vuruyor ya. Neyse abi bu son tur. Giriyoruz abi, bir tanesine daha giriyoruz. Ee, ben sonra kendimizi yok edeceğiz. Hadi. Çıldır. Bekle. Her şeyden önce abi. Şunu bir seçelim. Bence hemen vermesi lazım bak. Orası saçma olmuş. Oo. Hayaller keleş. <laughs> Ölmüş. Demek burada bomba geçmiyor ha. Ha?
Kırmızı takım kazandı.
Beynim oyunda abi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar gelir ee, ekstra bölümler böyle değişik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.